Evet.
1062, B&D in progress.
Evet arkadaşlar, şimdi adam yakalay. Araba yakalayacağız. Şu an Esenyurt'tayız. Bir tane siyah bir düşman yaklaşıyor. Hadi bakalım. Esenyurt'un gücünü göreceksin. Gel bakalım. Siyah sedan sağa çek lan. Sağa çek oğlum. Merkez aracın peşine düştü. Yakalanacak mı bakalım. Kırmazsan böyle yaparız. Burası Esenyurt adamım. Nereye kaçıyorsun? Yakaladık. Yakaladık şeri. Yakaladık kahpeyi şimdi. Ne yapacağız? Yakaladık dingili beyler. İn lan aşağı. Polis. Evet arkadaşlar. İşte. Esenyurt'a laf derseniz böyle olur işte. Esenyurt'ta araba kovalamacası bitti. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.